Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde ev falan yapmıyoruz. Başlıkta da gördüğünüz kadar madene gidiyoruz. İlk madenimize girelim. Yani madene girmedik seriye başladığımızdan beri ama evi de bitirmedim ben. Ben evi video dışı bitireceğim. Oynamadım. Sebebi istemedim öleyim diye. İlk önce onun arvadı. Sen nereden çıktın lan? Ha, ilk önce şey yapalım. Madene gidelim, bir zırhım falan olsun. Video dışı hiç olmazsa oynadığım zaman ölmeyeyim diye. Bak şimdiden doğmuşlar bunlar burada böyle. Bir dakika dur, bunu ben öldürebilir miyim? Bu böyle vursun da. Sen zaten bir şey yapamazsın bana. Umarım böyle kalkanla bunu ittirelim ateşe. Güzel. Bu yanıyor kendiliğinden. Bir tane daha vurursa ölecek ki. Tamam böyle. Şimdi bu bölüm biliyorsunuz madene gideceğiz de ama maden burada var mı onu bilmiyorum. Bakmam gerek. Şimdi video dışı falan bir şey yapmadım. Sadece diğer videoda vardı ya, nerede kaldık? Oradayız. Tüm eşyaları kutuya koyalım ilk önce. İlk hedefimiz bu olsun. Ee, kutuya bunları koydum. Ee, bu ağaçları falan koy. Onun dışında hepsini koy gitsin ya. Yani bu, bu kalsın, bu işime yarayacak madende. Bunları koy gitsin hepsini. Yani taşları şimdi alırım. Bir dakika dur, bunları böyle hepsini yapalım da. Aynen böyle. Bunları buraya böyle koy. Mükemmel. Bunu da koy. Buna koysana. Dur lan. Ne oldu lan orada? Az önce siyah yaptım da orayı. Bir şey oldu orada. Neyse durun bir dakika. Bunu böyle koydum. Şimdi bir dakika dur. Ee, burada başka ne var? Başka bir şey yok galiba. Bir dakika, ekmek falan alalım da yanımıza. Madende bayağı işimize yarayacak. Bunları böyle yaptım. Tamam. Şimdi beyler buraya gelelim. Ee, burada ne yapabilirim? Bir tane tahta yap bunlardan. Bunu böyle al üzerine. Buradan çubuk yap. Aslında bize bayağı çubuk gerek. Sebebi biz mağarada e, ateş ışık gerek de bunlardan bir tanesini al. Tamam. Şimdi bunlardan bir tanesini aldık da biz bunların hepsini şey yapmayalım. E, ışık yapmayalım. Böyle birkaç tane daha yeter. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunu buraya koyabilir miyim ben? Tahtaları buraya koy. Tahtayı buraya koy. Tamam. Kömür neredeydi? Kömür burada olması gerek de. Aynen yirmi beş tane buradan. E, yirmi beş tane de buradan. elli tane var da yeter mi? Bence yeter ya. Bence her türlü yeter bana, düşünüyorum da. Bunu böyle koy, bunu da böyle koy. Hepsini yap gitsin. Kaç tane olur? E, bence beş altı tane altmış dörtlük o da meşalemiz var. İdare edecek kadar.
Ya mağarada bana e, önümü görmeme sağlasın da başka bir şey istemiyorum. beş altı söyledik, üç tane çıktı. Hay böyle işim ben. Kazma gerek bana. Böyle bir tane kazma. Bir dakika dur, bunu ayır buraya koy. Bir tane daha ve bir tane daha. Tamam. Şimdilik eşyalarımız hazır. Mağaraya gidebiliriz. Yiyeceğimiz de var zaten. Ama mağara bulmamız gerek. Yani ben en son bildiğim kadar burada mağara vardı. Söyledim girerim buraya diye. Bilmiyorum ne hangi taraftaydı lan bu. Diğer tarafta, aha burası olması gerek. Bir dakika dur bakayım. Vallahi burası gibi. Aynen burası. Şimdi burada vardı değil mi lan? Aynen var. Buraya böyle zıpla suya doğru. Ya mızraklı falan varsa burada naneye gireriz. Şimdi beyler açıkçası mağara korkutucu. Yalan değil. Yani düştüyse, girdiysek çıkamayız. Yani şimdilik böyle düşünün. E, Creeper abimiz var burada. Vallahi beni Creeper korkutmuyor. Beni en çok iskeletler korkutuyor da. Hasarları yüksek o yüzden. Şimdi sen patla orada. Buraya yaklaşma bile. Güzel. Şimdi bunları böyle bırakalım. Yani bildiğim kadarıyla bakır güncellemesi gelecek ama ben bakırı şimdilik kullanamıyorum. Sebebi ben bakırlık bir durumum yok da burada mağara, mağara yok ki. Lan burası sadece boş bir alan. Hay ben senin gibi oyunum. Ben de mağara sandım ya, buraya girdim. Burayı da bu kadar dokuz tane, yedi tane falan meşale koydum da sorun değil, kalsın, bir daha girmeyiz. Ama bize acilinden bir mağara gerek. Sebebi bu bölüm mağaraya giriyoruz söyledim. Yani mağara bulamazsam sıkıntı yaşanır. Bir dakika dur. Buradan bir tane bunu al. Böyle bırak. Al buraya koydum, bitti. Şimdi ne yapabiliriz? Mağara burada da yok. Aşağı buralar hepsi su. Yani bu suya girmek istemiyorum bile. Yani oradan bir boşluk bulsak oraya girsek de yani o biraz sıkıntı yaratır bana. Sen ne yapıyorsun lan? Şimdi bir dakika dur. Var mı lan mağara? Bence vardır ya. Biraz daha bakalım böyle etraf falan. Yani buradan bir şey gözükür. Aha orada bir çukur gibi bir yer var. Anne. İki sağlık gitti. Dur. Bu aslında yapmamam gereken bir hareketti de ama yaptık artık. Tamam, burada kömür de var. Var oğlum, bura mağarası güzel olur. Mağara mı lan burası? Bence mağara değil. Ama böyle boş bir yer. Tamam bir dakika dur. Altımızı kıralım. Buradaki kömürleri alalım. Kömür önemli. Tamam, bunun altı dolu mu? Doludur. Şimdi buradan kömürü topla. Bakayım böyle de mağara mı? Yok. Bura mağara değil. Yani ben mağara arıyorum da adam gibi bir mağara yok ki. Her taraf şey, e, ismi ne? Çukur gibi. Şimdi buradan topla, topladığın kadarıyla kömürü. E, kömür önemli. Zaten kömürümüz de bitti. Yani bayağı bana kömür gerekli olacak. Demir gerek ya bana. Demir elmas bulursam yani bayağı iyi olur. Bu bölümden biliyor, bilmiyorum bulur muyum bulmaz mıyım, hiçbir fikrim yok. Sadece sizlerle birlikte gördüğünüz kadar kazıyorum ve koyuyorum.
Ee, bir dakika dur. Buradan gidelim. Ekmeğimizi yiyelim bir tane. Şimdi bu tarafta da yok. Yani naneye gidik ya. Mağara bulamadım. İyi ki başta. Oğlum baştan bulmamız gerek ki rahat girelim. Aslında video dışı aramam gerekti de ben de istemedim. Yani video dışı bulup da daha sonra ölürüm. Yani ben biraz beceriksiz gibi ölmek istemedim o yüzden. Şimdi konumu zaten biliyorum. Yani problem değil. Bu tarafta zaten evim de. Bura ne? Ne olur mağara olsun ya. Su mu? Vallahi suya benziyor da. Aynen ya. Mar- mağaranın hepsi su altında kalmış. Sanki yağmur yağmış da hepsini doldurmuş. Sen neden böyle durdun? Cık, oğlum ben kırıyorum bu koyuyor ya. Gerizekalıya bak. Tamam. Bu taraf bizim ev. O yüzden bu taraftan uzaklaşmam gerek. Evden uzağa gitmem gerek. Şimdi bu taraflarda olur. Yani olduğunu düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Bakalım var mı yok mu? Bu tarafa doğru gidelim. Biz bu tarafa gitmedik. Ananı arvadını. O ne? Oo, yağmacılar mekanını bulduk beyler. Nane yedik. Biz oraya gidelim mi? Oğlum bu bölüm mağara söyledik de oraya gidersem yok ya, gitmeyeyim gitmeyeyim. Zırhım falan yok. Gidersem ölürüm. Seri hızlı biter. O yüzden şimdilik gitmeyelim ama buldum. Yani bu videoda bunu bulduk ya, bayağı iyi oldu. Şimdi bunu daha sonra şey yaparız. Geliriz de buraya. Var mı lan mağara? Oğlum mağara yok. Ama vallahi gitmek istiyorum ya. Oğlum ben vallahi burayı merak ediyorum ya. Böyle yerler vallahi benim hoşuma gidiyor. Böyle gizemli yapılar falan var ya. Aslında bu gizemli değil, ben bunu biliyorum eskiden. Ya eskiden bir kere falan girmiştim oraya. Yani bir videoda da girmiştim, hatırladım ya. Videoda girmiştik ya. Bayağı sağlığımız gitmişti. İ, aa, hatırladım. İlk yok ikinci e, ölürsem seri biter serisinde girmişti. Ve öl- e, orada ölmedik de daha sonra şey yaptım. Gittim arkaya doğru, orada öldüm. Ananı arvadın, köy buldum lan. Oğlum bu ne? Mağara arıyoruz da köy falan buluyoruz. Dur. Bir dakika dur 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 dur. Evimizi de oraya yaptık da. Oğlum buraya yapsak daha mantıklıydı aslında da. Bir dakika da selamun aleyküm. Oğlum köyün yanında devasa bir tane köylü, yağmacı köylü şeyi var. Bir tane e, kulübesi var da. Merhaba. Oğlum bunların köyü var da burada. Tapınak var mı lan? Sizde tapınak olması gerek. Bir dakika dur. Etrafa bakmam gerek. Tapınak tapınak. Bu ne lan, kule gibi yapmışlar bunu. Selamünaleyküm köylü. Oha deve. Lan deve ilk kez görüyorum. Vallahi biliyordum geldiğini de ama görmemiştim hiç seride. Yani normalde de Minecraft'ta hayatta kalmada da görmedim. İlk kez gördüm. Lan mağara arıyoruz da gittik bak neler bulduk. Oğlum buranın suyu baya mükemmel baksana.
Ama burada vatoz var mıdır? Yani vallahi bilmiyorum. Yani vatozlar biliyorsunuz. E, vatoz diyorum ya. Akselot. Akselotlar biliyorsunuz zar zor bulunur. Yani bilmiyorum bu sularda var mıdır yok mudur? Hiçbir fikrim yok ama değişik balıklar var, bunu fark ettim. Yani daha sonra hepsine daha sonra bakarız. Dur. Biz köye falan girmiyoruz. Normal şekilde mağara arayalım da bir tane. Kaktüsler değişmiş. Yani eski kaktüsün üzerinde çiçek yoktu. Bunda çiçek koymuşlar. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Yani bakalım bir tane mağara bulursam mükemmel olur. Bakalım bu taraflarda mağara falan var mı? Şimdi bir dakika dur. Kılıncı elimde tutalım. Akşam oldu, ben mağara bulamadım. Bir bu tarafları falan bakalım. Oğlum çöle falan ot koymuşlar. Bak değişmiş oyun. Oyunu bayağı değiştirmişler de. Yine de bir şey bulamadım mağara falan. Bayağı çöp bir yerdeyiz. Mağara olmayan bir tarafa gelmişiz. Yani bu aslında bizim için bayağı kötü durum. Aslında o yağmacılar tarafa gidersem belki orada bulurum da orayı da korkuyorum ya. Ya bundan biliyorsunuz hızlı ok atıyorlar ve okları bayağı hasar veriyor. Zırhım olmadığı için gidip ölmekten korkuyorum. Ulan sizin yavrunuz bana gerekli. Vallahi sizin yavrunuz bana gerekli. Ölmeyin. Ben daha sonra sizi şey yaparım. Yavrunuzun üzerine kabuk almam gerek. Suda nefes alabileyim diye. O yüzden. Bu tarafta yok. Yani anladığım kadar bu tarafta bir tane şey yok. İsmini. İsmini unuttum. Köy yok. Ee, bir dakika köy diyorum. Mağara yok. Bir dakika bu ne? Çukur mu lan burası? Yok burası çukur gibi sandım da yok burası değil. Oğlum seni iki kafalı inek sandım. Bu nasıl duruş böyle? Bu tarafa gidelim. Bu taraf mı çöl? Bana mı öyle geldi? Yok burası çöl değil. Tamam yağmacılar bu tarafta. Yani akşam aynen ilk akşamımızı geçiriyoruz dışarıda. Gidip evde uyurdum da zamanım yok o kadar. Yani oraya kadar gittiğim zaman bayağı zaman gidecek. Buradan bir tane mağara bulursam mükemmel olur. Ama şansım varsa bir dakika. Bu ne? Burası da su ya. Bu ne ya? Her yer su. Bir dakika dur. Bu tarafa gitme. Bu taraftan dolaş. Hiç bulaşma bunlara. Mağara arıyoruz sadece. Ve akşam olduğu için yaratıklar bayağı olacak burada. Umarım o köye falan yaratıklar saldırıp da köylüleri öldürmez. Bu sıkıntı olur benim için. Yani ben köye, köy, köyün yanına o yüzden yaptım. Aha mağara buldum. Vallahi mağara buldum. Oğlum kılıç tutan zombi mi olur? Bir dakika dur. Bismillah. Aşağı inelim de sıkıntı yaşanmadan. Eyvah. Bayağı hasar yedim. Aha mağarayı buldum da. Ama bayağı geç bulduk. Dur. Dur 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 dur. Ee, merhaba. Ananı zombi giriyor.
Tamam, gitti gitti. Tamam, o gitti. Şimdi biz ne durumdayız bunu fark etmem gerek. Sağlık durumu normal. Yani iyi. Buradan ekmek yiyelim de kömür var orada. Kömürü almak istiyorum da o zombi falan oradan gelirse ölürüz. Şimdi buradan bunu alalım. Kaç tane verirsin ki? İki tane mi? Üç oldu. Tamam. O bayağı var. Bayağı var. Şimdi ben böyle eğilirsem zombicim buradan gelmezsin değil mi? Tamam, zombi falan gelmiyor. Buradan hızlı şekilde topla. Ne topla biliyorsan topla. Bunları topladık. Ee, buradan bunu topla. E, oğlum, e, bize yakın bir tane çöl e, köyü var. Çöle, çölün köyüsü var. Oğlum bu nasıl konuşma? O var. Onun dışında bir tane yağmacı kulübesi var. Kulübe diyorum. Ben ona kalesi demeyeyim de. Kale de ya. Kale kale. Kalesi var. Burası da baya derin. Güzel. Aslında iyi oldu bu. Oğlum ben neden her yere ışık koyuyorum da? Bir dakika durun. Ben bir şey merak ettim de bu Minecraft'ı ben diğer Minecraft'a benzemiyordu. Elime ışık koyabilir miyim? Yok, ışık koyma özelliği yokmuş. Olsa bayağı iyi olurdu da. Ama onu koymamışlar. O kadar güncelleme geldi oyuna, bir tane bunu getirmediler. Mantıksız olan bu. Yani normalde getirseler bayağı iyi olur. Şimdi buradan topladığım kadar toplayayım hepsini. Şimdi buradan bayağı bir kömür toplarız var ya, mükemmel. Bana zırh gerek aslında da tahta da var. Bir tane fırın yapayım mı? Zırh yapayım kendime. Topladığım kadar demir toplamam gerek. Bunları böyle topla. Ben sonuna kadar kırmıyorum ya. Bir dakika dur. Buradakileri topla da bir video kontrolü yapayım. Tamam, video çekiyor. Bir an sandım çekmiyor da. Bunları topla. Ee, başka ne var? Başka demir var mı lan? Aşağılarda vardır. Aşağılarda vardır. Kesin vardır. Ama buraya birinci toplamam gerek. Ve benim zırhım olmadığı için ben biraz korkuyorum. Ölmekten korkuyorum. Yani gidip de neden öleyim boşuna. Buradan topla, topladığım kadarıyla. Ya zor mod ya. Bir kere öldünse seri bitti. Yani oynamama da izin vermeyecek. Zırh zaten yedi tane demirle zırh yapamam. O yüzden biraz daha demir bulduktan sonra zırh yapayım. Şimdi ben buralara... O aşağı düşmemem gerek. Aşağı düşmemem gerek. Bu çalı, bunlar var ya, sıkıntılı. Merhaba. Ne? Creeper var. Tamam, Creeper beni o kadar korkutmuyor ama arkadan gelirse öldürürse sıkıntı o. Yavaş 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 oğlum yavaş. Ne hızlı gidiyorsun aşağı. Aşağıda ne var? Şimdi bir dakika dur. Buraya böyle bakayım da aşağı doğru. Eyvah, ben buradan böyle inersem bunlar beni öldürür. En iyisi dikkatli şekilde inmem gerek. Nasıl inebiliriz? Taş var mı lan üzerimde? Bir dakika dur. Taş var. Güzel. Bunu böyle aldım. Yukarıdan Aa, lema geliyormuş. Ben de diyorum ne? Aa, demir. Lan demiri nasıl görmedim ben?
Burada demiri nasıl görmedim ben? Bir dakika. Bu demiri almam gerek. Bir tane olsa bile işime yarar. Aa, bir tane değilmiş. Güzel. İki. İki tane mi? Olur olur. Tamam, iki tane olur. Şimdi de yedi tane bende vardı. İki tane daha topladım. Kaç oldu? dokuz mu? dokuz oldu. Bir dakika dur. dokuza ne yapabilirim da? Ya onu bilmiyorum ya. dokuza bence bir şey yapamayız. Yani on beş tane falan olması gerek. Garanti. Aşağıda bir tane zırhlı iskeleton var. Bizim bu o bizi öldürür. O bizi öldürür. Buradan böyle nefes alalım. Hayır. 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 Aşağı inme. Sakın aşağı inme. Burada dur. Tamam. Merhaba. İskelet oku var mıydı bende? Yok. Ne yapabilirim ki size ben? Oğlum üç tane iskelet ne ya? üç tane ne? Oha! Aşağı bak. Aşağı bak. Oğlum biz bunları nasıl öldürelim? Aşağıda demir var. Bayağı maden büyük. Ama bir tane zırhımız yok. Bu bizi öldürür. Bunlar bize sıkıntı yaratır. Bayağı sıkıntı yaratır da böyle kazarak inmem gerek benim de. Tamam mı? Yani ölmemem için bu taktiği yapmam gerek. Bunu böyle kır. Aşağımdaki o çağı var ya, çakıl taşı. O kırılsa ben düşüp ölsem var ya, bayağı ağır söverdim oyuna. Şimdi buradan yavaş yavaş inip bunları, bir şey vurdu bana sanki. Vurdu mu bana mı öyle geldi? Bu iskelet bana vurmuş olabilir. O yüzden böyle yapalım. Selamünaleyküm. Toplanın yürüyün buraya. Veya toplanmayın. Oğlum bunlar kaç tane zombi var lan burada? beş tane saydım ben. Ee, iskelet çok. Zombi çok. Yani büyük naneyi dizdilerler ya bunlar bana. Ben burada ölmek istemiyorum. Bayağı büyük bir maden ve bayağı anana ok atıyor. Eşeğe bak. Dur bir dakika. Ne yapabilirim? Böyle ışık koy burayı da. Oğlum bunlar kaybolsa mükemmel olmaz mıydı? Bence olurdu da ama o şans bizde yok. Kır burayı böyle. Aşağımız boş mu? Vallahi böyle güzel. Buradan bir tane daha. Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun lan burada? Akıllıya bak. Yolu biliyormuş. Buraya pusu kurmuş kendisi. Aa, aa vurdu ona. Allah razı olsun sana. Oo, ona da vurdu, yerine de. Vurdu. Vallahi onu iyi yediler. Sen ne yapıyorsun? Buna vursana bir tane. Oğlum gerizekalı, bana değil. Allah'ın belalarına bak. Bak bak, hepsi toplanmış buraya. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Bir dakika dur. Bunu kırarsam vurabiliyor muyum lan buna ben? Yok, vuramıyorum. Burada mı? Nerede lan bu? Aa, buradaymış. Ne yapıyorsun lan sen? Küçücük boyla git oraya. Tamam. Öldürdünüz mü lan? Helal lan size. Adamsınız adam. Buraya gelemez değil mi yine? Ha, Creeper geliyor. Güzel. Creeper. Bir patlasana oğlum bir dakika. Güzel, buraya patlattı da.
Buna oğlum gel buraya. Buraya gel. Ah, kim, kim vurdu lan bana? Biri bana vurdu. Biri bana vurdu da bir dakika dur. Kalkan tut. Aa, buna bak. Ne yapıyorsun lan burada? Ben diyorum bu kim? Bir dakika dur. Ağzına vurdum. Ne yapıyorsun? Ananı. Bir dakika, bir tane daha vurursa bayağı sağlam gidecek. Dikkatli oynamam gerek. Ben bunlardan korkuyorum ya. Bu iskeletler kadar hasar vuran yok ya bu oyunda. Enderman'i söylemiyorum. O yakalarsa zaten seni öldürür de. Ama bu iskelet kadar sana uzaktan hasar vuran ne var? Hiçbir şey. Bir vuruyor eşek herif sana. Tüm sağlığın gidiyor. Bu gerizekalılar orada durmuş. Tamam. Güzel yanı bu. E, kötü yanı ben bu iskeletleri nasıl halledeyim? Aa, oo, demir cenneti. Oğlum burada demir bayağı varmış. Dur. Ben bunları alırsam, bunları görmeden ben alırsam bir zırh yapabilirim. Oh oh maşallah maşallah. Bir dakika dur. Ee, bunlar buraya gelir mi diye düşünüyorum da yalan değil. Böyle burayı böyle kapatırsam bence gelen giden olmaz ya. Burayı da böyle kapat. Bana da vurmasınlar. Ee, buraya bir tane koyarsam bayağı mantıklı. Tamam. Şimdilik burada bence güvendeyim. Öyle hissettim kendimi. Creeper gelirse arkadan bir patlarsa var ya boku yeriz. O yüzden dikkatli oynamam gerek. Şimdi ne yapabilirim? Bu oku kırarsam düşer değil mi? Aynen, onlar hasar vurur da bana. Aa, yay da var. Uh, bir dakika dur. Ok iki tane var. Sorun değil. Ee, iskeletleri halledelim de. İşime yarasın da bir tanesi. Senin ağzına vurdum. O tekiydi lan. Güzel. Siz orada kalın. Vallahi beni siz korkutmuyorsunuz ama hepiniz aynı anda saldırırsanız beni öldürürsünüz. Biliyorum ben bunu. Kaç kere beni öyle öldürdünüz. Ben bunu biliyorum. Aptal değilim o kadar. O yüzden şimdilik orada durun. Biz buraya böyle çıkış gidiş yol yapalım da. Buraya dem Oo, demire bak maşallah. Bir dakika. Sakın gelmeyin ha. Bak bir dakika dur, bunu kır. Hızlı kır. Arkadan arkama bakmam gerek. Bir, bir dakika, bir dakikalık bak, tamam sakin. Buraya böyle kır. Burada baya bir demir var. Baya baya var. Güzel. Demir bayağı topladım. İlk bölümden iyi oldu bu. İlk bölümden demeyelim de iki, üçüncü bölüm mü lan bu? Üçüncü bölümden topluyoruz değil mi? Yok. Dördüncü bölüm olması gerek. Bu dördüncü bölüm. Dört bölüm geldik buraya kadar ve ölmedik. Bu bizim büyük şansımız. Yani normalde hep dörde kadar geliyorum da, geliyorum da ama altıda yedide ölüyorum. Kesin biliyorum bunu. O yüzden dikkatli olmam gerek. yirmi dört demir bence şimdilik e, buraya kadar geldik ya, iyidir. Bence videoyu burada kapatalım. Biliyorum.
Kısa oldu mu? Biraz kısa oldu. Ama yağmacı kulübesi bulduk. Diğer bölümde mağarayı bitirirsem, yani diğer bölümde kesin mağara bölümü olacak da bunu şimdiden söyleyeyim. Ee, mağara, diğer bölüm mağarayı bitirirsem ondan sonraki bölümde yağmacılara saldırıp oraya köye ele geçiririz, yağmacı kulesini. Ama o yağmacı kulesini ele geçirdikten sonra şimdi orada yağmacı doğacak mı doğmayacak mı onu bana belirte, e, yazarsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar yeter. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben burada fırın falan yapıp demir eritirim. Diğer videoda zırhla görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle. Burayı da kapatalım da gelen giden olmasın. Tamam.